Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine P U B G Mobile'da her zamanki yerimiz olan Rozhok'taki tepedeki hangardan başlayarak düşmanlarımızı avlamaya başlayacağız bakalım. İnşallah güzel, zevkli bir maç olur. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet, en azından pompalı bulmadık. M on altıda bir şeydir yani. <laughs> Yani bu Rozhok tepeye gelip de buraya atladığım zaman çok nadir böyle düzgün silahlar buluyorum ama. Aha, gelen var. Lan öl. Evet. Botla başlangıcı yaptık arkadaşlar ama yeni sezon olduğu için bot biraz fazla, yani oyunlarda yapacak bir şey yok. Buraya birisi gelmiş. O yüzden hemen şuraya bir cover'ımızı alalım. Güzel, bunu aldık. Ben niye bununla böyle kör oluyorum ki ya? Şu gelmeden onu bir bitirelim. Lan koşmaya devam etsene. Bak bak bak. Tam benim bayılttığıma sıkıyordun ha. Bunlar bot arkadaşlar. Yani o yüzden çok da fazla zorlamaya gerek yok. Evet. Bugün de buz rününde buz runi runik buzda oynayacağız arkadaşlar. Ateş olduk, yaktık. Bakalım buz olup donduracağız mı bu sefer? Göreceğiz. Burada adamlar var. Allah, kalabalık. Vallahi bunlar bir takım. Birisi kaçıyor. Yanlış vurdun Runi. İçeride dolu adam var. Şunu bir bitireyim ben. Şunu bir bitireyim, sizi bir sinirlendireyim. Bak bak bak. Pek ol. Lan içeri kaçmadın mı sen? Ödümü koparttım be. Seni de bir bitireyim. Tamam, sen de gel. Gelmedin mi? Pekala. Dur sana şöyle bir şey yapayım o zaman. Bu, bu işleme bayıldım arkadaşlar buz modunda. <laughs> Bayağı bir eğlenceli oluyor yani. Ah be lan, bunun da canı kalmamış ki hiç. Güzel. Bir takımı bitirmiş olduk. Büyük ihtimal bot. Bot kardeş, seni de bir bitirelim. Aradan bir çık. Uğraştırma bizi. Hemen arkadaşların lootuna da bakıp bir yolumuza devam edelim. Bakalım Rozhok'ta adam kaldı mı? Oo, oyunun başında M yirmi dört mü? M yirmi dördü ne ara buluyorsunuz arkadaşlar? Daha oyunun başındayız ya. Gördüm seni. Büyük ihtimal o da beni gördü.
Aa, nasıl değmez o ona ya? Tamam. O değmezse bu değer. Hamada geliyorum. Bak arkadaşı gitti yanına. Evet. Sen de bakar mısın yoksa arkadaşını kurtarır mısın? Bence bakmalısın. Allah. Red zone var. Lan holo'yla da resmen M yirmi dörtte kör oldum ya be. Şunu bir atayım şuraya. Tamam. O zaman e, Red Zone'un gümbürtüsü varken bunlar bomba çektiğimi falan duyamazlar zaten. Şunu bir tutun bakayım. Bu arada tuş ataması da yaptım arkadaşlar. Bakayım. Allah. İkisi de öldü. <laughs> Tuş ataması yaptım arkadaşlar. Caps Lock'la N'ye atadım tuşu ama ekranda görüntüsü duruyor. Niye onu anlayamadım çok fazla. Neyse. Burayı bitirdik galiba. O şekilde de oynayalım artık yani sıkıntı yok. Caps Lock ve N tuşu gözüksün. Çok da önemli değil. Şöyle şuradan geçerken birileri sıkar mı? Sıkar. Sıkmaz olur mu? Bu Toki pusucuları özellikle de yeni sezonda bayağı bir arkadaşlar artıyor. Tokilere inenler. Yani bayağı bir kalabalık grup atlıyor. Sırf burada pusmak için yani başka bir şeyden dolayı değil. Yani normalde ben Tokilerin lootunu falan da çok sevmiyorum yani. Ama işte pusulacak bir mekan. Gördüm seni. Ama artık göster. Bak göster Abo Malek. Bu kadar basit. Toki pusucusu sizi. Arkadaşın var mı peki senin? Bence vardır. Bak bak kaldırdı arkadaşın. Alan geldiği için size basmadım ben normalde. Dua et. Ses aldım derken botmuş meğer. Red Zone'u da tam üstüme vermezsin ya. Oha Abo Malek. <laughs> Lan seni kaç kere düşüreceğim ben? Yine ilk düşürdüğüm adamı oynadım arkadaşlar. Görüyorsunuz yani bir <laughs> bilinçli olarak yapılan bir şey değil. Yine her zamanki gibi. Size yazıklar olsun. Size yazıklar olsun diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. İki kişiler üzerime basmak yerine kaçtılar. Pekala alanda oynayacağım sizle. Yani yine ateş modunda olduğu gibi köprüye erken gelmenin avantajı arkadaşlar. Bakın ben öndeyim, onlar geride kaldı. Bir tanesini iyi vurdum ama H S gitmesi lazımdı. O nasıl düşmedi? Ha, sen de yedin. Ama nasıl düşmüyorsunuz arkadaşlar? H S gitmiyor mu? Ben anlamıyorum ki. Büyük ihtimal böyle boyun e, gırtlaklarına falan gidiyor. O da oraya gidince de ölmeleri lazım. Neyse şöyle usul usul bir yaklaşayım ben bunlara. Adamlar oraya resmen Çin Seddi örmüşler ya. Ha. Allah, araba geliyor. Ah be.
<laughs> Adamlar oradan geçtiler ama bana öldüler, iyi mi? Yani en az iki kişiler orada ve iki kişi onları alamadı, ben aldım. Ben basarım o zaman bunlara. Hadi oğlum artık gösterin. Bak alan gelecek. Gerçi daha bir buçuk dakika var ama göstermeniz lazım artık sizin. Ne yapıyorsunuz orada ya? Bir saattir arkadaş. Yine sizle uğraşıyorum bak. Yine zamanımı çalıyorsunuz şu anda benim ya. Tamam, şunu da bir atayım. Şunun lootuna bir bakayım. Mermim azaldı. Oo, bunlar da amma toplamışlar ha. Ha bak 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 bak. Dur lan şurası. <laughs> Adam. Şimdi geliyorum işte. Bekle. Aha, aşağıdan biri yüzüyor. Kulaç sesini aldım. Geliyorum. Aa, adam suya attı ya la kendini. İntihar etti. <laughs> E, diğer ikincisi nerede? Suya atlayan büyük ihtimal o. Hemen basıyor. O adamı kaçırmamam lazım. Lan. Aa, adama bak. Vay golsuz vay. Sen oraya ne ara geçtin lan? Dur şu önce şu altımdakiyle ilgileneceğim. Bunlar kaç? Üç kişi mi bunlar? Anlamadım ki ben. Bak biri köprünün başına gelmişti. Az önce gittiğim yere diğer eleman nasıl geldi? Dur. Sen bir git. Alan geliyor. Bir saniye. Şu canımı toplayayım. Ondan sonra diğer elemana basacağım. Hadi gel bakalım gel. Bak yine bir Çin. Resmen yine bunlar buzulla Çin sette örmüşler ama yeter artık senin yaptığın. Aa, Abu Malek. Vay Toki pusucuları vay. Sizi buldum. <laughs> Siz benden kaçıyordunuz değil mi az önce? Çakallar sizi. Hadi bakayım lobiye. <laughs> Şöyle önümde açılmamıştır inşallah. Bir drop gördüm. Allah, A V M. En sevdiğim. Ver ver ver. Kimse var mı? Yok. Tamam. Şöyle soldan açıla açıla alanın ortasına doğru gidelim bakalım. A V M'yi de aldığımıza göre. Yani alanı şeyde bitirdiği için midir nedir? Bak burada da bir airdrop var ama yine etrafında kimse yok derken ben adamı gördüm. Kıpraşma oğlum, bak gel bu taraftan al airdrop'u. O beni gördü mü lan? Vay çakal. Beni görmüş. Ama son gördüğü yüz de yine benimki oldu. Şu an militariden gelecekler için yerim çok güzel. Güzel de bir yer aldım. Aha.
Lan lan. Tam lafım ağzımdan çıktı. Ha, yere yattı bak. Ah be lan, kafasına gitmedi. Tüh. Kafaya gideydi iyiydi be. Ben direkt sağ yapar falan bir şey düşündüm. Neyse. Birinin yerini öğrendik. Tamam. Ee, inşallah çoğunluk military tarafından gelir. Bak bak sis falan atmış. Ama sen benim sıktığım yeri öğrenemedin mi? Anlayamadın mı? Yazdık be. Adam beni dağdan sıkıyor zannetmiş bani. Güzel. on sekiz kilo ulaştık. Karşımızda beş kişi var. Abi alan kapanıyor ama kimse gelmiyor. Bu nasıl bir iştir? Bu tarafta kimse yok o zaman. Allah! Hepsi arkada. Yani hepsi mi bilmiyorum da. Dur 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 şunu bir vurayım hemen. Yalnız bu buzul var ya, hakikaten çok güzel. Yani ateşten daha çok hoşuma gitti bu buzul benim. Ya coverlı falan böyle açıkta kaldığın zaman hemen cover falan alabiliyorsun. Allah! İki adam birden bana eğim koyabilir. İki kişiler. Ve şu an iki kişi de bana eğim koyuyor. İkisinde de sniper var. Baksana abi. İkisi birden bir tuttursa yandım. Belki aralarından birini alır kaçarım dedim ama olmadı. Tamam. Pekala. Siz nasıl olsa geleceğiniz ya da ben geleceğim. Şu canımı bir toplayayım. Gel bakalım. Ne ara geldin lan ağacın oraya sen? Be, ha bak onda da A V M var. Allah. Onda da A V M var. Şu buzulu kullandık. Oraya da bir cover atalım dedik ama biraz aşağı gitti. Tabi daha tam ne kadar mesafeyi atıyor falan onu da çok çözmüş değilim arkadaşlar. Soldan da bir... Aa bak soldan adamı düşürdü. O zaman önce bunu bir alayım ben. <laughs> İki atış arasında kaldılar. Çok kötü bir durumdalar ve bittiler. Sağ olun lan. Teşekkürler. Adamların da kilini çalmış oldum ama inşallah intikamlarını almazlar. <laughs> Bu arada bu buzullarda şey olmuyor. Yani render bug'ı oluyor. Şey gözüküyor yani dürbünü kapattığımız zaman. Lan bunlar Allah üç kişi ve Türk takımı. Hadi hayırlısı. Şuraya hemen bir şunu kurayım. Abi adamların önü de coverlı. Zaten bir de buzul rünü var. Buzul rünü. Bunu niye söyleyemiyorum ben ya? Lav. Sen de bir git kardeşim. Ama siz sürekli birbirinizi kaldıracaksınız. Bu şekilde olmaz. Şöyle bir bomba falan denemesi yapalım buraya. Tut bakayım. Güzel bomba. Oha nasıl düşmediniz o bombaya ya? E, o buzul önündesiniz siz. Lan tam şuna bakar mısın? Adam oradan buzul rünü açıyor. Ama bombaya düşmüyor. E çok garip. Şunu bir tutun bakayım o zaman.
Yok ama artık ya. Dibinde patladı. Bak adam da adamı da gördüm. Abi çok saçma ya. Allah, eyvah. Sıra onlar da bombardıman sırası. Çok kötü sıkıştım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah, bombalara bak. Kaç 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 kaç. Eyvah. Geçmiş olsun. Vallahi kötü kaldık. Ah be. Güzel oyundu be. Birinci olmam gerekiyordu ama kötü sıkıştım arkadaşlar. Neyse, en azından birinciliği Türk kardeşlerimize verdik. Önemli değil. Ve tam yirmi kill iki bin dokuz yüz yirmi dörtte hasar vermişiz arkadaşlar. Güzel bir maçtı bence. Ee, yani birinciliği Türk kardeşlerimize kaptırdık en azından. Öyle bir dür tesellisi yapabiliriz kendimizce. Ve e, buzul runiği ben daha çok sevdim arkadaşlar. Yani ateşten daha çok hoşuma gitti. E, bundan sonrası bir de galiba hızlı koşu falan vardı. Onu bir deneyeceğim. Bakalım aralarında en çok hangisini seveceğim. Ama şu anda benim tercihim buzul. Gayet güzelmiş. Sizler de zevk aldıysanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.